Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen alt kısımda abone ol butonuna basıp bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir e, oya modeli çıkardım. Tasarım bana ait. Bilmiyorum görmedim arkadaşlar. Bu şekilde yapan arkadaşları varsa yorumlar kısmında yazarsanız ismini yazarım arkadaşlar. E, açıklama kısmında belirtirim yani. Tek sırada bitiyor arkadaşlar. Tunus şiş gerçekten çok şık oldu. Sade sıralı bir model model isteyenlere gelsin bu. Gerçekten çok güzel duruyor. Hemen videomuza geçmeden tülbentimin markası yemin yazma arkadaşlar. İpimin numarası şöyle göstereyim. 600 numara altın başak. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şöyle ipimi ilk önce sabitliyorum. 1 2 zincir çektim tığ battıma batıyorum 2 zincir çekiyorum tığ battıma batıyorum 2 tane tığ battı arası gidiyorum arkadaşlar 1 zincir çektim şöyle şu boyutlarda bir örümcek yapıyorum bir zincir çekiyorum yine aynı boyutlarda bir örümcek yapıyorum hemen 1 2 3 4 dördüncü tığ battığımıza 1 2 3 4 tığ battığımıza giriyorum şu şekilde tığımda bir normallik var arkadaşlar 1 2 3 4 tığ battığımıza girdim şöyle bir sonrakine giriyorum bakın şöyle örümcek yaptıktan sonra bir sonrakine girdim 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Şöyle şu bir zincir çektiğim iki örümcek arasına şu şekilde giriyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Bu yaptığım zincirime ilmeklerimi alıyorum. 1, 2, uzatıyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 7 8 9 10 11 12 13 14 Pardon. 12'sinde arkadaşlar gittim ben yani. Fazla gittim. 3 3 5 6 7 8 9 10 11 12 Şöyle 12. 12.'yi şuradan tabandaki yaptığım sık iğneden alıyorum arkadaşlar. Şu aldım. Şimdi 2 2 bunları çıkartıyorum. Şu şekilde bakın. Şöyle hepsini 2 2 çıkartıyorum. Basit bir model. Herkesin yapabileceği tarzda tek gidişli sıralı model sevenler için çok güzel bir model bence. Şöyle yaptım. Şimdi 1 2 3 Şöyle 3 4 her şöyle ilmeğimizin arasında 4 çekip atıyorum 2 3 4 çektim batıyorum 1 2 3 4 çekiyorum batıyorum bakın zaten ilmekleri ayrılıyor 2 3 4 çekiyorum batıyorum şöyle 1 2 3 1 2 3 4 zincir çekiyorum batıyorum 1 2 3 4 zincir çektim batıyorum İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar gerçekten kolay bir model 1 2 3 4 zincir çektim battım 2 3 4 zincir çektim batıyorum şimdi şuradan hemen bir sonraki tığ battığımıza ipimizi sabitliyorum bakın şu şekilde bir iki zincir çektim her tığ battı arasına şöyle giriyorum bir iki zincir çektim tığ battı arasına girdim şöyle bir zincir çekiyorum şu boyutlarda Bakın bir tane daha zincir çektim. Şu şekilde girdim. 1, 2, 3, 4. tığ battığımıza batıyorum. Bir sonraki yere giriyorum. 10 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Şu ortadaki yaptığımız zincirimizin hemen o kısma batıyorum bir zincir çektim ve ilmeklerimi topluyorum 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tam e, tabanımı tabanına sık iğnemden batıyorum arkadaşlar ve bu ilmekleri alırken tırnağınızda tutmanız gerekiyor yoksa olmaz arkadaşlar bu şöyle bir iki üç iki alıyorum. kaçırdım şöyle Şöyle 12 tane ilmek topluyorum bu şekilde. Şimdi 1 2 3 4 zincir çektim. Bu şekilde her te battı. Her ilmek arasına giriyorum. İlmeklerimin arasına 2 3 4 2 3 4 zincir çektim. E ee, atm yapmamı istediğiniz model varsa arkadaşlar Instagram adresinden ulaşabilirsiniz bana. Hani e, sesim yorgun arkadaşlar. Geç saatte çekiyorum o yüzden hani kusuruma bakmayın. ses tonum yorgun olduğu zaman değişiyor. Şöyle her ilmek arasında topluyorum. 1-2-3-4 ilmekleri çektim. Bakın ilmeklerim komple hepsi ayrıldı. Çok güzel sırada. Hepsi. 1-2-3-4 ilmekleri çektim. Son ilmeğime bakın girdim. Şu şekilde. Şimdi Hemen bir sonraki tığ battığımıza giriyorum. Ve ipimi kopartıyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane tığ battı yapayım. Ondan sonra kopartayım. İki tığ battı bırakıyorum ben arada. İsterseniz 3 tığ battı, 4 tığ battı bırakabilirsiniz arkadaşlar. İsteğinize kalmış yani. Ben ütüleyip geliyorum modelimi. Ve arkadaşlar ütüledim. Bakın bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Sade şık bir model. Şöyle de göstereyim sizlere. Ekran görüntüsü almak isteyenler alabilir. Şöyle ters dur tutmuşum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Gerçekten çok şık duruyor. Çok güzel. Sade bir model. Ee, şurada ben iki tığ battı arası kullandı, e, koydum. Siz üç tane de koyabilirsiniz arkadaşlar. Sizin zevkinize kalmış. Sade bir model istedim ben. Her rengi de yakışır. Düz tülbentlerinizde çok yakışır arkadaşlar bu model. Ee, tığ oyasına yeni başlayanlar bu modeli yapabilirler. İnşallah anlatabilmişimdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.